Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler diliyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Öyle olmasını da umuyorum. Evet, yepyeni bir açılımla bugün de sizlerleyim. Bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişi, yani sizin niyet ettiğiniz, düşündüğünüz kişi her kim ise kısaca aklımızdaki kişi diyoruz. Ee, yakın gelecekte, yani on gün içinde bu kişinin düşüncesi, niyeti, size dair ne varsa bilinçaltında aklından geçen, yapmak istediği veya e, söylemek istediği, olumlu ya da olumsuz artık ne çıkarsa, e, bakalım sizi neler bekliyor diyeceğiz. Burada e, niyet ettiğiniz kişinin düşüncesiyle ilgili sizin neleri bilmeniz, neleri, neleri görmeniz gerekiyor, dikkat etmeniz gereken bir durum varsa nelere dikkat etmelisiniz, buna bakacağız. Kısacası aklınızdaki insanınla on gün içerisinde sizi neyin beklediğini öğrenmiş olacağız. Evet, e, tabii ki bu on günlük zaman dilimini şimdi ben bugün çekiyorum bu videoyu dört Ekim ama e, siz ne zaman denk gelirseniz, video karşınıza ne zaman çıkarsa o günkü enerjiyle alarak on günlük zaman dilimini ona göre alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bugün izleyenler bugünden itibaren de alabilirsiniz. Hadi bakalım, ben sizler için niyetimi alıyorum. Enerjiniz enerjim olsun. En doğru, en gerçek bilgileri görmeniz gereken ne varsa size aydınlatacak, farkındalık kazandıracak ilahi kaynaklar ve doğru kanallardan almaya niyet ediyorum. Haydi bakalım başlayalım. Kartlarımı hazırlayacağım hemen. Bakalım benimle bu enerjiye dahil olan, benimle niyetlenen arkadaşlarımın niyet ettiği kişi, güncel düşüncelerinle, bilinçaltında derin düşüncelerle on gün içinde ne yapmayı düşünüyorsun? Beni dinleyen arkadaşımı ne bekliyor bakalım? Evet, aslında beş kart e, almak istedim ama nedense bir kart daha almak istiyorum. Bunu şuraya koyacağım. Evet, kartın tabanına baktığımızda destenin tabanında bir güneş geldi. Hadi bakalım, inşallah güneşli günler, güzel haberler olsun diyelim.
Evet, şimdilik e, bunları aldım. Tekrar ihtiyaç duyarsak yine destelerimizden kullanacağım. Hadi bakalım bir açalım kartlarımızı. Kupa onlusu, on gün dedik kupa onlusu, Joker, kupa dokuzlusu, kılıç kraliçesi ve değnek yedilisi. Hem gri bulut hem pembe bulut geldi. Dost, çiçek, kitap. Şu sonuç kartına bir bakalım. Aslan adam. Evet. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki insanla sizi on günlük süreç içerisinde ne bekliyor diye baktığımızda şu anki mevcut durumunuzla birlikte aslında yarım kalan bir ilişki var burada. Yani yarım kalan dediğim e, tamamlanmayı bekleyen, mutlu sona ulaşmak için biraz böyle bir durağanlık söz konusu olmuş. Sanki ilişkinizde bazı şeyler hep böyle e, askıda kalmış, ertelenmiş ama bunu tamamlama duygusu çok fazla, çok yoğun. Hatta kimileri için, herkes için değil ama bu insanla bir ruh eşliliğiniz olabilir. Sizinle gerçekten mutlu bir sona e, ulaşabileceğine inanması veya e, bir evlilik hayatınız varsa e, yuva, aile içerisinde bir düzen kurma olayı sağlanabilir. Yani şu an bu kişinin aslında niyetinde gerçekten sizinle e, geçmişte var olan konularla ilgili böyle bir tamamlanma, e, bazı şeyleri hani daha netliğe kavuşturmak, mutlu sona varabilmek ve hayallerinizi gerçekleştirme isteği bu duygu içerisinde olduğunu söylemekte. Bakın burada zaten bilinçaltında da diyor ki yirmi iki, evet.
Bu kez ikimizin kazanacağı bir yarışma başladı. Herkesi yenebilecek kadar güçlü hissediyorum. Belki de kişinin, bakın zaten sandık burada, benim kalbimde ne olursa olsun ben seni oraya sakladım. Sen oradasın. Ve e, bu sandığın, yani bu kalbin anahtarı tamamen sende. Bunu sadece, yani o kalbe sadece sen girebilirsin. Hala sana aidim, kalbim sana ait. E, ama bakın aranızda bir takım belirsizlikler var zaten. Bunun sebebi şu son aldığımız asılan adam. Muhtemelen e, biraz ruhsal bir uyanış e, durumu var ama bu kişi bazı şeylerde ruhsal uyanış e, durumunu yaşasa da bile isteye kendini bağımlı kıldığı, kopamadığı ya da kendini feda ettiği bir takım sorumluluklar içerisine girmiş. Ama e, şimdi gri bulut bir e, net olmayan belirsizliği temsil eder. Yani biraz böyle bir hüzün e, ki burada da hüzün var. E, gerginlik, aranızda ilişkideki bir takım belirsizliklerin var olduğunu söylüyor. Ama bu kişinin niyetinde de zaten diyor ki ben hani artık belki yaşadığımız her olayda, yaşadığımız birçok şeyde bir farkındalık kazandım ve seninle bu ilişkiyi tamamlama duygusu içerisine girdim. Bu düşünceler içerisindeyim diyor. Şimdi Joker kartı da burada her şeyi sıfırdan başlamak. Belki de çok fazla geçmişe takılmadan, geleceğe çok fazla odaklanmadan, yani e, hani çok enli önlü ardına düşünmeden öyle bir mod içerisine giriyor olabilir ama aslında saf böyle e, masumiyet duygusuyla belki de aranızda oluşan bu hüzün, kırgınlık, keder dolu bir dönemin artık bitmesini, bunun son bulmasını istediği ve burada bakın seninle ilgili gelişmeler olacağını seziyorum diyor. Yani bizim aramızda hani kendi hissettiği de aranızda olan durumlarla da ilgili e, gerçekten bazı şeyleri yeniden var etmek, yeniden oluşturmak istiyor. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. O kupa dokuzlusu. Bakın burada aslında olmasını iste, istediği, yani sizin için gerçekten kalben o kadar sizi diliyor ki sen benim olmasını istediğim e, dileğimsin, gerçekleş, gerçekleşmesini istediğim, konuşamıyorum, e, dileğimsin diyor. Hani seninle gerçekten elimden geleni yapıp, zaten şöyle mesela kupa dokuzlusu ve kupa onlusu. Şimdi kupa dokuzlusu bir kişinin e, gayreti, mücadelesi, elinden geleni yapmanın huzuru ve rahatlığıyla e, şu sona varır. Yani mutlu sona varma enerjisini gösterir. Burada da bu insan muhtemelen ben elimden geleni yapıp artık hani sana karşı mesela bakın bir haksızlık, belki gerçekten içten içe kendini yiyip bitirdiği durumlar var. Yani <clears throat> birbirimizi diliyoruz, birbirimizi hayal ediyoruz, hayalimizi kuruyoruz. Yani olmasını istediğimiz bir şey var burada ve ben bunu gerçekleştirmek istiyorum. Ama ne diyor? Beni bu girdaptan anca sen kurtarabilirsin. Yani beni anlayarak e, ve burada onun yaşamış olduğu ve sizin yaşamış olduğunuz konular, bir takım anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları olsun, belki dış olası çevre etkisi.
Onun hayatında veya sizin çevrenizde, etrafınızda olan durumlar aslında bir haksızlık durumu, bir anlaşmazlık durumu e, oluşturmuş ama aslında şöyle söyleyeyim, belki kimler için aranızda gerçekten bir takım farklılıklar da olabilir. Bunlar da e, biraz hani ilişkideki e, ayrılığı ya da kopma duygusunu temsil ediyor olabilir. Ama bu insan diyor ki benim senin desteğine ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Yani ya muhtemelen sizden de destek almak isteyebilir ya da gerçekten böyle çok güvendiği, çok inandığı bir dost tavsiyesiyle de e, yapmak istediklerini yapacak gibi görünüyor. Burada şöyle söyleyeyim, bakın zaten e, sizi bekleyen süreç bunlar. Burada elinden geleni yapmaya çalışacak. En azından hem size destek olmak hem sizden destek almak adına. Ama burada biraz böyle mantıken de e, sizden tarafı ya da ondan tarafı tam bir şeyler yoluna girdi dediğimiz anda e, bir şey çıkabilir. Yani bir gerginlik çıkabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani burada hani çok ufak çaplı bir hani e, kavga tartışma anlamında değil ama yine bir fikir ayrıcalıkları olabilir, görüş ayrıcalığı olabilir. Yani sizin ilişkinizde sizi engelleyen ne varsa bununla ilgili bir gerginlik yaşanabilir ve birbirimizi aslında içimizde var olanları yansıtmaktan başka bir şey yapmıyoruz. Yani aslında burada biz birbirimizi bu kadar isterken sürekli tartışıyoruz, sürekli birbirimiz üzerinde bir hakimiyet kuruyoruz duygusu oluşturmuş. Ve bununla birlikte şöyle söyleyeyim, ne olursa olsun bakın sizi bekleyen maddi ve manevi anlamda da bu kişinin desteği olacak. Bolluk, bereket, ferahlık duygusu yaşayacağınız ve ilişkinizde sizin canınızı acıtan ne varsa bunların, yani bu dikenlerin yerine artık çiçek açıyor. Yeni bir başlangıcın olacağını söylemekte. Arkadaşlar bu insan sizin için mücadele edecek bakın. Evet, belki kendince haklı olduğu, kendi haklarını korumaya çalıştı. Sizi ve ilişkinizi korumak adına da dış olası etkenlerden diyorum bakın. Ee, yani ilişkinizi onaylamayan, ilişkinize zarar veren dış faktörler varsa bunlarla ilgili de bu, bu insan mücadele edecek. Anlatabiliyor muyum? Zaten burada bakın aynı anda birçok e, kişi veya e, durum ile uğraştığın için başımıza bunlar geliyor diyor. Yani biz e, çok fazla belki sizin için de söylüyorum, onun için de hayatınızda bir takım sorumluluklar, yükler varsa onun açısından da muhtemelen bunlar yüzünden ilişkinizde yeterince gayret gösteremediğini, mücadele edemediğini ama biraz bakın şu asılan adam kartında, yani bu on günlük süreç içerisinde bir takım gelişmeler olacak. Gerçekten olumlu anlamda da olacak. Mesela size yaptığı bir haksızlık sizi incittiyse, kırdıysa e, ve bir yanlış anlaşılma durumu da varsa bununla ilgili sanki bunu telafi edecek ve özellikle iletişim bekleyenler ya da konuşma, e, yarım kalan bir konuşmanız, konuşulması gereken bir şeyler varsa e, haber alacaksınız arkadaşlar. Bu haber muhtemelen şöyle bir durum olabilir. Bakın iki yönlü söyleyeceğim çünkü kitap da geldi.
Bilmediğiniz bir takım gerçekler olabilir. Yani sizi o anda üzebilecek, e, belki hani hiç aklınıza gelmeyen, e, duymamanız gereken bir şey olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ama onun dışında da gerçekten bu kişinin hani şuradaki niyetinde aslında sizinle olmasını istediği, yapmak istediği şeylerle ilgili güzel haberler, yani bir iletişim durumu, mesaj bekliyorsanız ya da aramasını istiyorsanız bunu sağlayacak ve bazı bilgiler, gerçeklerin, yani bu gerçek dediğimizde e, saklı gizli olarak da değil aslında da kimileri için böyle bir durum olabilir. Ama daha çok böyle gerçek bilginin, e, hakikatin, gerçeğin ortaya çıkması ile ilgili bir durum var arkadaşlar. Yani bu insan tarafından sizi bu on günlük süreç içerisinde, yani tabii ki çok mükemmel dört dört bir süreç e, beklemiyor ama dikkat etmeniz gereken şeyi söyleyeyim. Tamam, burada bir barışma ya da e, kişiyle ilgili dilediğiniz, olmasını istediğiniz bir şey, işte duanızdır, dileğinizdir, arzunuzdur. Bu sanki gerçek olacak. Yani e, kendi çapında hani az da olsa bir şekilde mücadele etmeye çalışacak zaten. Yani gücünün yettiği kadar, hikayenizin durumuna göre e, ve kendi şartları, koşullarına göre en azından sizin kıymetinizi, sizin değerinizi, e, ne kadar hani e, bakın ne diyor burada, bir kişi ya da kendi hazine gibi kıymetli ve değerli görmek. Aslında senin kıymetini çok iyi anlıyorum, farkındayım ama işte hani e, gerginlikler, birbirinizde bir ego çatışması ya da birbirinizin üzerinde sürekli bir hakimiyet kurma duygusu aslında o güzel duyguları hep böyle bir perdeleme durumu içerisine giriyor. Yani biraz şöyle söyleyeyim kısacası. Evet, güzel, mutlu olacağınız haberler alacaksınız ama biraz da böyle incinebilirsiniz, kırılabilirsiniz. Bu bir ayrılık, e, hani bu konuşma ya da olacak olanlar e, sizde hani bir ayrılık ya da tamamen bir bitme durumu oluşturmayacak. Muhtemelen işte burada dış olası faktörler, yani kişiler olabilir, sorumluluklar çok olabilir, maddi kaygılar olabilir. Bunlarla ilgili sıkıntı olduğu için ister istemez ilişkinizde de biraz bu konuda e, bir zıtlaşma yaşayabilirsiniz. Yani dikkat etmeniz gereken şey, bakın burada herkes için değil ama ben bu enerjiyi de biraz hissettim açıkçası. Bakın burada bir dişil enerji etkisi var arkadaşlar. Belki sizin tarafınızda bunu e, zaten yaşayan ya da hisseden arkadaşlarımız muhakkak bilecektir. Veya aklınızdaki insanın tarafında bu eş olabilir, eski eş, eski sevgilidir veya işte hani üçlü ilişki yaşayanlar için de olabilir. Veya işte anne olabilir ama abladır, arkadaştır. Bu kişi kadın, anlatabiliyor muyum? Dişil e, bir enerji ve bu kadının e, sizin ilişkinizde gerçekten E, bir takım hani e, engel ya da ilişkiyi sabote edecek eğer şüpheler varsa ya da bilinen bir durum varsa aklınızdaki insanın ya da sizin tarafınızda işte e, bir engellenme durumu olabilir. Yani buna birazcık dikkat edin. Ee, hani çok fazla tabii ki olumsuz e, olumsuzlukları da söylüyorum zaten ama hani acaba bu başıma gelecek mi deyip kendinize kodlamayın, çekmeyin o enerjiyi. Ama e, sadece buna dikkat edin. Çünkü bir dişil enerjinin baskınlığı çok yoğun burada. Ama siz ve aklınızdaki insan dışında olan biri diyorum. Yani burada e, belki de sizin aranıza giren enerjilerin, negatif enerjinin e, bu kadar mesela ruhen hissediyorsunuz, ruhsal anlamda tamamlanmak istiyorsunuz. İki taraf da bunu istiyor ama ilişkide bir takım engeller var, var ve bu dış olası etkenin, enerjinin etkisi olarak görünüyor. Yani burada dikkat etmeniz gereken şey en çok da e, bir kadın. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Dediğim gibi belki sizin de çevrenizde olabilir, dost gibi görünen ama e, sizi gerçekten yanlış yönlendiren, e, kendince bir hakimiyet kurmaya çalışan ve biraz da o insanı e, yönlendiren biri olabilir. Yani e, çok manipülasyon enerjisi var burada. E, ama bu çok çok e, önemli bir şey değil açıkçası. Hani dikkat mesajı olarak söyledim. Siz zaten e, bazı şeyleri sezgisel olarak da net olarak gözlemleyerek ilerlediğiniz e, takdirde zaten bazı şeyler çözüme kavuşacaktır. Yani burada bilmediğiniz bir şeyler varsa gizlenen, bunları da öğreneceksiniz. Ama genel anlamda da bu insanın sizin için mücadele edeceği, e, dediğim gibi e, buradaki enerjiye göre evet çok isteği var ama hani çok da böyle e, aşırı yoğun bir mücadele durumunu göremiyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Ama kendince hani herkesin e, potansiyeli farklıdır. Yani onun sergileyeceği potansiyel de kendi durumuna göre, kendi hikayenize göre e, bir şekilde bir gayret, bir mücadele içerisine girecek. Yani elinden ne geliyorsa bunu yapmaya çalışacak arkadaşlar. Sadece bir de şunu söyleyeyim. Kendinizi çok fazla feda etmemeye, bağımlılık çalıştırmamaya gayret etmeniz gerekiyor diyebilirim. Evet, kötü bir enerji yok. Ee, tabii ki enerjiler de değişebilir biliyorsunuz ki. Ama genel anlamda kolektifte sizi bekleyen durum bu şekilde. Peki bir de ne alalım? Konuşma kartlarımızdan alalım. Konuşma kartlarımdan almak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi tam şu anki duygu ve düşünceleriyle size ne söylemek isterdi? Tüm benliğiyle niyet ettiğiniz, düşündüğünüz kişi tam şu anda size neler söylemek isterdi? Ben bir de sizin için diğer mesaj kartlarından da alacağım. Hmm, mesajlara bak. Evet, şimdi Bir de bunlardan alalım. Çok enteresan bir enerji geldi. <laughs> Yani bu kadar güzel kartın içinde tek bir şu nedir bu ya? Tutarsızlık mı? Anlayamadım. Neyse. Yine müstehcen bir kart geldi. Arkadaşlar bakın diyor ki verdiğim acılara dayanıyorsan beni sevdiğin içindir. Bekletmenin korkunç zehri öldürmüyorsa yine beni sevdiğin içindir. Bakar mısınız nasıl bir özgüven? Yani diyor ki sen benim sana verdiğim acılara dayanıyorsan, sen hala beni bekliyorsan beni sevdiğin için zaten. Ve zaten o da diyor ki aklımda sen varken uyuyamıyorum. Yani bu şekilde kalmaktan gerçekten yorulmuş. Yanıyorsak bir gün sönmek için yanıyoruz. Umut daima var, vazgeçme. Ben vazgeçmedim. Benim içimde bir umut var. Evet, karanlıklardayım ama belki de o umut onun karanlığını da bir şekilde aydınlatıyor. Çünkü bakın ne diyor? Karanlıktayım sensiz, kaldım çaresiz diyor. Lütfen bana ulaş. Aramıza duvar örsem bile senin sevdiğin renge boyarım. Bakın. Yani hani aramızdaki işte bu engeli sen duvarda koysan, duvarda örsen ben onu senin sevdiğin renge boyarım. Yani ben gerçekten elimden geleni yapacağım. Çünkü istiyorum diyor. Ve bu aşk çılgınca. Evet, çok böyle çılgın duygular içerisinde. Yalnız şunu anlayamadım. Şunu <laughs> okumayacağım. Biraz cinsel olarak e, bir arzulama, istek içerisinde de seni hayatımda, yaşam alanımda istemiyorum, bana iyi gelmiyorsun diyor. E şimdi bu tek bu olumsuz geldi. Yani burada bir tutarsızlık var ya da <laughs> kolektifin arada e, demek ki birileri buraya kaçmış gibi görünüyor. Yani bu şekilde bir durum var arkadaşlar. Aslında seni hayatımda, yaşam alanımda istemiyorum demesi, hani bana iyi gelmiyorsun diyor ya. Bunun nedeni şu olabilir. Çok acı çekmesi. Mesela e, ilişkinizde işte hani mutluluk yarım kalmış, bir şeyleri tamamlayamıyorsunuz. Bir türlü net bir sonuca varamıyorsunuz. E, o kendince belki bir şey yaptığını zannediyor ama e, bir sonuca varamıyor. Ama bir tarafta da sizi isterken, bu kadar arzularken, e, duyguları bu kadar yoğunken, hayalimdeyken e, sensiz de acı çekiyorum, o yüzden istemiyorum durumu olabilir. Veya bakın dediğim gibi kolektif enerjide gerçekten e, kişi sizi hayatında istemiyor olabilir. Yani burada tek bir o çıktı olumsuz olarak. Tabii ki kolektif olduğu için de artık ne yaşıyorsanız ona göre alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Bir de son olarak yine sizin için mesaj alacağım. Yine burada aslında aklınızdaki kişinin niyeti ve düşüncesine bağlı olarak sizin almanız gereken mesaj, dikkat etmeniz gereken nedir? Bu ilişkiyle ilgili.
Onun da düşünce ve niyetine bağlı olarak sizlerin alması gereken mesaj, bilmeniz gerekenler ne imiş? Beni dinleyen arkadaşlarımın rüyalar, kurban psikolojisi, anka kuşu ve yükseliş. Kart daha alacağım. Sabır. Bir de şunlardan alalım mesaj. Şimdi arkadaşlar rüyalar rüyalar. Şimdi burada iki yönlü bir yorum var. Yine nedir? Rüya-, rüyalar aslında burada rüyalar, e, bazen gördüğünüz rüyalar, işte bir takım işaretler, bunlar sizin için bir işaret olabilir ama bazen de çok fazla rüyalara dalmamak. Yani hani o rüyalardan uyan denilir ya, öyle bir durum var. Bazı, ya bazı gerçekleri görmeniz, anlamanız gerekiyor. Yani burada zaten her şey inanın ki sizin hissiyatınızda gizli. Yani siz neyi hissediyorsanız kişinin size yansıttığını geçin. Sadece sezgilerinize kulak vermektir. Burada hani, e, bilinç olarak da bazı duygulardan çıkmanız gerekiyor zaten. Sezgisel olarak sezgilerini dinle, rüyalarına bak. E, bir takım işaretler ya da sizi yol gösterici işte sayılardır, ne bileyim, e, olumsuz bir şey bile aslında size bir işaret veriyor ama özellikle bu süreçte rüyalarınıza bakmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Nokta. Yol ayrımı, el birliği, kart daha alalım ve cesaret. Şimdi kurban psikolojisi arkadaşlar, burada bakın bu insan zaten kendini kurban psikolojisine sokuyor. Yani sizin burada bilmeniz gereken şey onun e, düşüncesiyle de bekleyen durum. E, ne olursa olsun hani ajitasyon, işte olayları dramatik hale getirme, kendi hak, hatalıysa da suçluysa da bir şekilde kendini mağdur olmuş olarak size yansıtabilir. Ama burada sizin için de almanız gereken mesaj da kendinizi gerçekten kurban edilmiş gibi görmemeniz. Bu psikolojiden çıkmanız gerektiğini söylüyor. Evet, ne kadar acı da yaşasanız, ne kadar e, böyle duygusal e, bir süreç yaşamış olsanız da, verdiğiniz emekler de olsa, her ne olursa olsun burada bu zihniyete girmemeniz gerekiyor. Çünkü bakın yani yanıp e, kül oluyorsunuz, kavruluyorsunuz e, ama küllerinizden yeniden doğuyorsunuz. Anka kuşu ve yükseliş. Burada sabır gösterdiğiniz, bakın sabır gösterdiğiniz, belki biraz daha sabır göstermeniz gereken bir durum var ise de burada sabrınızın ödüllerini alacağınız ve gerçekten bu kişinin niyetinde de tamam biraz manipüle etme enerjisi dediğim gibi var ama e, en azından yeniden doğacağınız, yeniden e, bazı şeyleri idrak edip aydınlığa çıkacağınız ve e, yani yeni bir ben var edeceğiniz bir durum var. En azından onun da bu durumda zaten e, bir katkısı olacak sizin için. Yalnız buradaki mesajlara baktığımızda bakın diyor ki Nokta. Hayatının merkezine yerleş, kendinle ilgilen. Merkezden ve sonsuz kaynağa bağlan. Yani aslında hayatının merkezine kendini koy, onu değil. Eğer sen kendinden daha çok ona öncelik veriyorsan bu zaten seni bu ilişkide sürekli kurban eder, sürekli psikolojini bozar, sürekli sıkıntı yaşarsın. Yol ayrımı. Şimdi kendini iki ya da daha çok seçenek arasında sıkışıp kalmış hissediyorsun. Doğru yolu kalbinin sesini dinleyerek bulabilirsin. Evet, burada belki bir kararsızlık yaşıyorsunuz, iki arada bir derede kaldınız, belki seçenekler var hayatınızda ama burada ne diyor? Doğru olanı bulmak için, hangi yoldan gideceğinizi bulmak için kalbinin sesini dinle. El birliği, başarılı ve uyumlu takım çalışması, sosyal ağlar içinde kurulan sağlıklı bağların habercisi, kutlama, yardımlaşma ve destek. Evet, bakın burada bir yardımlaşma, destek demiştik. Artı bu kişiyle eğer e, aynı ortak e, bir işiniz varsa, aynı ortamda çalışıyorsanız gerçekten bir takım çalışması e, yapabilirsiniz. Veya ilişkinizde de e, böyle hani daha sağlıklı, daha güçlü bağların habercisi bir kutlama yapacağınız bir durum var. Ve cesaret. Esaretinin zincirlerinden cesaretinle kurtulman mümkündür. Yaşama katılma cesaretini gösterme fırsatı yakalayacağın bir davet ya da teklif almak. Burada bakın kendinizi zincirlediğiniz ne varsa o esaretin zincirlerini cesaret ederek kıracaksınız. Bazen risk almak iyidir arkadaşlar. Mesela neye göre risk almak? Hayatınızı riske atmak değil. Örneğin ben bunu bireyselde hep söylüyorum. Hani e, kadınlarda da erkeklerde de var. Bir kaybetme korkusu vardır ya. Mesela ilişkinizde bir şeyler yolunda gitmiyor. Söylemek istediğiniz e, kendi beklentileriniz, duygularınız, söylemek istediğiniz, olmasını istediğiniz şeyler var. Ama rahat olamıyorsunuz. Niye? Ben bunu söylersem bu insanı kaybederim korkusu. Belki de burada bazen gerçekten kaybetmeyi de göze almak gerekiyor. Yani siz bu riski alacaksınız. Ne olursa olsun odağınızda o değil, siz kendiniz olmalısınız. Sen kendini merkeze koyarsan zaten o esaretin zincirlerini kıracaksın cesaretinle diyor. Ve burada risk al, ne olursa olsun bu ilişkide hani kaybetme korkusu ya da şunu yaparsam bu yanlış olur gibi kendine bunları telkinleme ve gerçekten e, bir mutlu sonuca varmak için zaten sabrettiğin, sabır gösterdiğin mutlu sonuca zaten varacaksın. Bunun mükafatını alacaksın. Yeter ki risk almak. Risk almak dediğim şey yine e, kötü anlamda değil, kendinizi riske atın anlamında değil. Yani yapamadığınız, size engel olan, biraz sizi gerçekten e, sıkıştıran ne varsa bunları göze almaktır. Bu da mesela ilişkinizle ilgili ne olacaksa olsun moduyla hani ben artık e, olan olduğu gibi kabul edip akışa teslim oluyorum deyip bu cesareti gösterebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten her şey o zaman daha farklı şekilde olacaktır. Bambaşka bir e, boyuta da dönüşecektir. Öyle söyleyeyim.
Çok güzel mesajlar geldi. İnanın ki burada hem kendiniz için hem onun düşünceleriyle ilgili güzel gelişmeler olacak. Lütfen sadece olumluları alın ki bu beklediğiniz olumlu gelişmeler de gerçekleşsin. Biraz da siz enerji ve bakış açınızı biraz daha değiştirdiğinizde gayet güzel bir sonuç sizi bekliyor gibi görünüyor. Tabii ki hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Tüm güzellikleri ve size uyanları sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Uymayan ve olumsuz olanları sevgiyle evrene iade edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.